Merhaba arkadaşlar. Bugün src 4 sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar burada çözdüğümüz sorular hem çıkmış sorular hem de çıkabilecek olan sınav sorularıdır. Sizlerin sınavlarında her zaman çıkmış sorular çıkmaktadır arkadaşlar. Bu nedenle soruları çok dikkatli okumanızı ve takip etmenizi istiyorum. Kafanıza takılan yerleri bana yorumlarda sorabilirsiniz. İstediğiniz videoları bana yorumlarda belirtirseniz o videoyu çekmeye çalışırız arkadaşlar. Sizlerden ricam şudur. Benden önce soruları cevaplayın. Yani ilk önce sizler soruları cevaplayın. Videoyu durdurun. Sorunuzu okuyun. Sorunuzu cevaplayın. Sonrasında benim cevabıma bakın. Eğer takıldığınız, yanlış yaptığınız soru da olursa arkadaşlar sizden ricam ekran görüntüsünü almanız ve sınava kadar, öğreninceye kadar bu sorulara çalışmanızdır. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Birinci sorumda bana demiş ki lastik havalarının normalden az olması aracımızda ne gibi zararlara yol açar demiş. Arkadaşlar benim aracımın lastik havası özür dilerim normalden az olursa benim aracımın lastik yan duvarları aşınır. Bu nedenle de cevabım A şıkkı olacaktır arkadaşlarım. Lastik havalarının az olması da bir diğer sebebi de şudur arkadaşlar. Direksiyon biraz da ağırlaşır. Onu da unutmayalım. Hem direksiyonumuz ağırlaşır hem de lastik yan duvarlarımız aşınır. Bu soruda cevabımız A şıkkı olacaktı. İkinci sorumdan devam ediyorum. Sağlığa zararlı gazlı bir ortamda hangi maskeyi kullanmamız lazım demiş. Yalnızca ağzı kapatan hayır. Yalnızca burnu kapatan hayır. Ağız ve burnu kapatan bez maskeler demiş. Ağız ve burnu kapatan gaza duyarlı filtreli maskeler kesinlikle kullanmalıdır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır. C şıkkıyla karıştırmayın arkadaşlar. Ayrıyeten bu maskelerin de gaza filtreli olmaları lazımdır. Gaza duyarlı filtreleri de olması lazımdır. Bu nedenle cevabımız D şıkkıdır. Yani C'yi görüp hemen işaretlemeyin. Tüm şıkları okuyun arkadaşlar. Diğer sorumdan devam ediyorum. Taşımacılar yılda kaç defa şoförlerinin ceza puan durumunu Emniyet Genel Müdürlüğü'nden öğrenmek zorundadır demiş. Arkadaşlar ben mesela bir taşımacıyım. Benim şoförlerim var. Bu şoförlerim tabi hani 100 ceza puanı vardı ya arkadaşlar. 100 ceza puanı hatta tamamladığımda ben bir yaptırım uygulanıyordu bana. Ben bu şoförlerimin ceza puanını yılda, bakın yılda sormuş. Yılda 2 defa öğrenmem lazımdır arkadaşlarım. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. İşveren şoförlerinin ceza puan durumunu yılda 2 sefer öğrenmek zorundadır. Cevabım A şıkkıdır.
Dördüncü sorumdan devam ediyorum. Bireyin iş ortamında dürüst davranışlar sergilemesinde etkili olan özellik nedir demiş. Yaşı değil, cinsiyeti değil, eğitim durumu değil, bir kişinin dürüst olması kendisinin sahip olduğu ahlaki düzeye, ahlaki olgunluk düzeyiyle alakalıdır. Bu nedenle de cevabımız D şıkkıdır. Beşinci sorumdan devam ediyorum. Haritalarda ortası sarı, kenarları ince kırmızı çizgilerle belirtilen yollar hangisidir demiş. Hatta arkadaşlar bu yolların görüntüsünü de bulabilirsem buraya koyacağım arkadaşlar. Ben bu yola otoyol derim. Bu nedenle cevabım B şıkkı olur. Bu haritalardaki görselini bulursam arkadaşlar onu buraya koymaya çalışacağım. Bunların ortası sarı olur arkadaşlar ve bu ince kenar çizgileri var ya, onlar da kırmızı şekilde olur. Bu yola ben otoyol derim. Bu çizgiler otoyolu belirtir. Cevabımız B şıkkıdır. Altıncı sorumdan devam ediyorum. Tır sistemine göre, bakın burada bilmeniz gereken arkadaşlar tır sistemi nedir? Önce sorumu tam devam etmeden onu söyleyeyim arkadaşlar. Tır sistemi eşyanın uluslararası sınırları geçerek bir yerden başka bir yere en az müdahale ile taşınmasını sağlar. Bu tır sistemine ben bunu derim arkadaşlar. Demiş ki bu sisteme göre kamyon üstü yapılan gümrük işlemine ne ad verilir demiş. Ben bu taşıma sistemine supalan işlemi derim. Cevabım B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bakın tır sistemini tekrardan söylüyorum. Çokça sorarlar. Hani tır sistemine göre falan derler. Bu nedir diye kafanız takılmasın. Dediğim gibi bir eşyanın uluslararası sınırları geçerek bir yerden başka bir yere en az müdahale ile taşınmasına denir. Bu kamyon üstü yapılan gümrük taşımalarına da ben supalan işlemi derim. Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuzda standart hale getirilen araç takip sistemleri konum bilgilerini nasıl gönderebilirler arkadaşlar? Bunu sormuş bana. A'da ne demiş? Zamana göre anlık veya periyodik, zamana bağlı hayır kalmaksın değil, mesafeye bağlı kalmaksın değil, bölgeye bağlı kalmaksın değil. Arkadaşlar bu takip sistemleri konumu anı anına anlık ve periyodik bir şekilde bizlere gönderebilmektedir. Bu nedenle de cevabımız A şıkkıdır. Zaten takip sisteminin de amacı bu değil miydi arkadaşlar? Bize anlık nerede olduğunu, aracın anlık konumuyla ilgili bilgi göndermek değil miydi? Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlarım. 10. sorumdan devam ediyorum. Başa alınan darbe sonucu kulak veya burundan kan geliyorsa aşağıdakilerden hangisi uygulanır demiş. Arkadaşlar kulaktan, bunu aslında ehliyet sınavında da sorarlar. Kulaktan veya burundan kan geliyorsa sen büyük ihtimal baş darbesi almışsındır.
Baş darbesi alınmış. Tamam mı arkadaşlar? Sizler baş darbesi aldığınız zaman kazazede diyelim, yani sizler ya da kazazede baş darbesi aldığı zaman kazazedenin kan bölgesi altta kalacak şekilde yan yatırılır ve kanama engellenmez arkadaşlar. Kanama rahatlatılır. Mesela senin burnun kanıyor ya, başını geriye doğru götürmeyeceksin. Göğüsten uzaklaştırmayacaksın. Tam tersine göğsüne yaklaştıracaksın ve burun kanatlarına 5 dakika süreyle basınç yapacaksın ki bu senin kanamanı rahatlatsın. Kesinlikle kanama engellenmez arkadaşlar. Bunu da bana C şıkkında vermiş. Bak ne diyor? Kan akan bölgesi altta kalacak şekilde. Yani burnunu böyle geriye doğru değil de ileriye doğru bırakmam ve kanama bölgesi engellenemeyecek şekilde bir pozisyon verilir. Bu nedenle cevabımız C şıkkıdır. Bu soruyu size şöyle de sorarlar. Kulak veya burundan kan geliyorsa, kanla birlikte sıvı geliyorsa bu kişi neresine darbe almıştır der. Sizin cevabınız başına ya da omuriliğine darbe almış olacaktır arkadaşlar. Öyle de sorarlar. Buna da dikkat edin. 11. sorumda iki yönlü trafiğin kullanıldığı taşıt yollarında karşı yönden gelen araçların geçişi zorlaştıran bir durum varsa geçişi kolaylaştırmak için sürücüler aşağıdakilerden hangisini yapmakla zorunludur demiş. Mesela iki yönlü bir yolumuz var arkadaşlar. Yol dar bir yol. Karşıdan bir araç geliyor. Sen bu durumda ne yaparsın? Hafiften biraz sağda tabii yol varsa, aracın sağı müsaitse aracını sağa yanaştırırsın ya da o aracın geçmesini kolaylaştırırsın böyle yapmakla, değil mi arkadaşlar? Yani bu kişiye geçiş kolaylığı sağlamalısın. Bunu da bana hangi öncülümde vermiş? D'de vermiş. Aracını sağ kenara yanaştırarak gerektiğinde sağa yanaşarak durmamız lazımdır hocam demiş. Bu nedenle de cevabım D şıkkı olacak arkadaşlar. Kolay sorulardan biridir. Trafikte birbirimize hoşgörülü ve yol vermekten kaçınmamamız lazımdır arkadaşlar. 12. sorumuzdan devam edelim. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre K türü yetki belgesi sahibi firmalar en fazla kaç adet aracı kiralık olarak çalıştırabilirler? Benim için önemli olan K türü yetki belgesi nedir? Arkadaşlar K türü yetki belgesi yurt içi eşya taşımacılığı veya hususi taşımacılık yapacak olan kişiler alır. Bu kişiler de firmalarında en fazla kaç tane kiralık araç çalıştırabilir demiş. Arkadaşlar bu kişiler firmalarında kesinlikle kiralık araç çalıştıramazlar. Bu nedenle de cevabımız D şıkkı olacaktır. Bakın tekrar ediyorum. K türü yetki belgesi yurt içi eşya taşımacılığı yapacak ya da hususi taşımacılık yapacak olan kişiler alır. Bu kişi sahipleri de firmalarına kesinlikle kiralık araç alamazlar. Bu nedenle de cevabımız D şıkkı olacaktır.
Tamamıyla bir bilgi sorusuydu arkadaşlar. Güzel de bir soruydu. Lütfen onu unutmayalım. K türü yetki belgesiyle ilgili çok soru gelir. Lütfen dikkat edin. Tehlikeli maddeler zorunlu sorumluluk sigortasının konusu nedir demiş. Tehlikeli maddenin kaybı değil. Tehlikeli maddenin sızarak eksilmesi değil. Tehlikeli maddenin uçarak havaya karışması değil. Tehlikeli maddeyi üreten, depolayan, taşıyan veya satanların kusurlu olup olmamasına bakmaksızın bu maddenin doğrudan etkisiyle üçüncü şahıslarla bedeni ve maddi zarara yol açılması bu sorumluluk sigortasının konusudur. Bu nedenle de cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. 14. sorumdan devam ediyorum. ADR'ye göre aşağıdakilerden hangisi gazların sınıf numarasıdır demiş. Yıldızlı sorularımızdan biri arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Yıldızlı soruların ekran görüntüsünü alıyorduk. Arkadaşlar gazlar sınıf 2 kategorisindedir. Bu nedenle de cevabımız A şıkkı olacaktır. Tamamıyla bir bilgi sorusu arkadaşlar. Karıştıran arkadaşlarımız varsa lütfen ekran görüntüsünü alsınlar. 15. sorumdan devam ediyorum. Haritalarda mavi zemin üzerine beyaz yazı ile yazılmış D817 işareti neyi belirtir demiş. Arkadaşlar D bakın. D'yi gördüğün zaman D100 yolu, D817 yolu, bunlar yolun devlet yolu olduğu anlamına gelir. Bu nedenle de cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Hatta D817 levhasını da ben hatta şuraya bir yere koyacağım arkadaşlar. Bu bize yolun devlet yolu, devlet karayolu anlamına geldiğini belirtir arkadaşlarım. Cevabım B şıkkıdır. 16. sorumdan devam ediyorum. Bacak kemiği kırıklarında atel bulunmadığında aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Arkadaşlar ateli size nasıl söyleyeyim? Yani ateli aslında bir alçı gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bacak kemiği kırığında atel yoksa size ne yapmanız lazımdır? Bu iki bacak arasına arkadaşlar yumuşak malzeme konularak bu bacakları birbirine bağlamalısınız. Bu nedenle de cevabımız D şıkkı olacaktır. Tabi atel bulunduğunda atel kullanmanız lazımdır. Ama eğer atel yoksa bu iki bacak arasına yumuşak malzeme konularak birbirine bağlamalısınız. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlarım. 18. sorunun devam ediyorum. Bakın burada da K1 yetki belgesini sormuş bana. K1 yetki belgesi için başvuran gerçek kişilerin ticari olarak kayıt ve tescil edilmiş eşya taşımaya mahsus özmal taşıtlarında en az kaç ton taşıma kapasitelerine sahip olmaları gerekmektedir demiş. İlk önce ben K1 yetki belgesini sizlere anlatayım.
Arkadaşlar K1 yetki belgesi ticari amaçla eşya taşımacılığı yapacak kişilere verilir. Tekrar ediyorum. Ticari amaçla eşya taşımacılığı yapacak kişilere verilir. Ve bu özmal taşıtlarda en az kaç ton taşıma kapasitesine sahip olmaları şarttır demiş. Arkadaşlar en az 25 ton taşıma kapasitelerine sahip olmaları lazımdır. Bu nedenle cevabım A şıkkı olacaktır. Tamamıyla bir bilgi sorusudur arkadaşlarım. 19. sorumuzdan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarında asli kusur sebebi sayılmaz demiş. Arkadaşlar bakın, bizim trafikte bir asli kusur bir de tali kusur denen unsurlar vardır. Asli kusur kazanın ana sebebi olarak belirlenen tarafı temsil eder. Tali kusur ise kaza sırasında gereken önlemi almamış olan ya da dikkatli davranmayan taraf anlamına gelir arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Asli kusur kazanın ana sebebi olarak belirlenen taraftır. İkiden fazla şerit taşıtlı yollarında karşı yönden gelen trafiğin kullandığı şerit veya yol bölümüne girmek bir asli kusur sebebidir arkadaşlar. Trafik polisinin dur emri uymamak asli kusur sebebidir. Belirlenen tarafı temsil eder. Ana sebeptir. Şehirler arası karayollarında taşıt yolu kısmı üzerinde zorunlu haller dışında park etme, duraklama yapmak da bir asli kusur sebebidir arkadaşlarım. Ama hız sınırlarının %30'unu aşmak bir asli kusur sebebi değildir. Bu nedenle de cevabım C şıkkı olacaktır arkadaşlarım. Asli kusur ve tali kusur unutmuyoruz arkadaşlar. Bu ikisini de sorarlar. Anlattım. Lütfen unutmayın. Bizler için çok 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 önemlidir. Bakın bu sorumda ne demiş? K3 yetki belgesinden bahsetmiş. K3 yetki belgesi sahipleri en fazla kaç adet taşıtı sözleşmeli olarak çalıştırabilirler demiş. K3 yetki belgesini önceden söyleyeyim arkadaşlarım size. K3 yetki belgesi kamyonet ile eşya taşımacılığı yapacak olan kişilere verilir arkadaşlar. Ve bu yetki belgesi sahipleri kesinlikle sözleşmeli taşıt çalıştıramazlar. Bu nedenle cevabımız D şıkkıdır. Şaşırtmalı bir sorudur arkadaşlar. Tekrar ediyorum. K3 yetki belgesi sahipleri kamyonet ile eşya taşımacılığı yapacak olan kişilere verilir. Ve bu kişiler kesinlikle sözleşmeli olarak taşıt bulunduramazlar. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Videonun başında da sizlere söylediğim üzere ilk önce sizler sorunuzu cevaplayın. Sonrasında cevaplara bakın. Böyle yaparsanız daha etkili bir soru çözüm tekniği gerçekleşmiş olursunuz. Çok soru çözün arkadaşlar. Bolca soru çözün. Sınavınız çıkmış sınav soruları üzerine kurulmuştur. Sizlerden ricam bol bol sorulara çalışmanızdır. Buna benzer videoları da videoda kartlar bölümüne koyuyorum. Hem oradan hem de kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.